Ürünlerim mavisi, sarısı, pembesi, kahverengisi, size çeşit çeşit sade istediğiniz düz beyaz vardı. Battaniye takımlarımı hızlı hızlı sizlere göstereceğim. İstediğiniz renk çeşit. Bakın bu yepyeni bir model. İstanbul'un ceyizi farkıyla sizlere biliyorsunuz muhteşem muhteşem ürünler hazırlıyorum. Bakın ilk olarak şu gemici takımımı bir göstereyim. Gördüğünüz gibi gemi figürleriyle ne bu çapa, gemici çapasıyla çok şık, çok güzel bir takım. Renk olarak da beyaz lacivert, mavi uyumu çok beğenildi. Daha önce de böyle bir takım yapmıştık. Gördüğünüz gibi yine aynısını yaptık. Bunun 6 parça bir takım. Bot patikleri var gördüğünüz gibi. Yeleği var. Bakın mavi lacivert, arkası bu şekilde düz. Şöyle hırkası var. Bakın örgüsü ne kadar güzel, kapşonlu bir hırkası var. Şöyle size göstereyim. Ve atkısı var. Bu şekilde bir takım. Yeni yaptığımız kedili takımımız var. Size bunu göstereyim. Şu takım erkekler için muhteşem bir takım oldu. Ama bazen müşterilerimiz almışken hem kıza hem erkeğe uysun, kalıcı olsun istiyorlar. Buyurun. Kedili bir takım. Popcornlarla ağır işleme yapılmış. Gördüğünüz gibi 90-95 santim, bazıları 1 metreye ulaşan battaniyelerimizle gerçekten çok şık takımlar yapıyoruz. Bakın bu kedili takımın parçalarını size göstereyim. Kedili takımımın yeleği, arkası bu şekilde düz. Gerçekten ürünlerimizin tamamı birinci kalite işçilikle hazırlanıyor. Uzun kollu hırkası, bakın kapşonunda, kollarında yine aynı figürleri kullandık. Çok şık bir hırkası var. Gördüğünüz gibi atkısı, bot patikleriyle çok şık bir takım. Burada şu an sizlere her rengi, deseni açıp gösterebilirim. Gemici takımları var, sadeler var, pudra çiçekliler var, düz beyaz var. Şu an şöyle dönüp mesajlara bir bakmak istiyorum. Benim açmamı istediğiniz herhangi bir renk, desen şöyle yukarılarda görün bakın. Kahverengi var, beyaz var, pembeler var. Şu an bana açmamı istediğiniz bir rengi lütfen mesaj olarak yazın. Siz hangisini istiyorsanız onu açıp sizlere göstereceğim. Bakayım mesajlarda. Şunu göstereyim. Dümdüz sade bir takım. Kalpli. Siz bunu istemiştiniz. Renk sevmeyenler için, sadelikten yana olanlar için bakın yine çok güzel kalpli bir battaniye. Gördüğünüz gibi bir dolgulu kalp, bir sade kalp yapılmış. Bu takımımızın battaniyesi. Bunu da şöyle koyayım.
Bakın battaniyesi. Burada atkısı var. Burada yeleği var. Yeleğin arkasında da kalp figürü var. Burada kollarında da yine kalp figürleri olan uzun kollu hırkamız ve iki tane ayakkabımız. Gördüğünüz gibi kalpli modelde dümdüz, sade, çok şık bir model. Hem kıza hem erkeğe kullanabilirsiniz. Kahverengi mi isteniyor, hardal mı? Hardal. Hardalı istiyorsunuz. Hardalı açıp size göstereyim. Hardal da ya hepsi birbirinden güzel. Bakın burada su yeşili, mavisi, kahvesi, pembesi hepsi var. Mesajlara yazabilirsiniz. Siz hangisini istiyorsanız ben size onu gösteririm. Hardalı göstereyim. Hardal yine sürekli yaptığımız inanılmaz güzellikte bir takım. Gördüğünüz gibi hardal beyaz karışımı gerçekten çok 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 güzel. Beğenilen bir takım. Bakın hardalın battaniyesi. Hırkasına dikkat edin. Arkası da figürlü, kapşonlu, uzun kollu hırkamız. Güzelliğine dikkat. Bakın şu şekilde iki tane iki tane diyorum. Bu neydi? Atkısıydı. Atkısı, bot patikleri, yeleği. Bakın yeleğinin arkası da figürlü, birbiriyle uyumlu. Takımı komple aldığınızda bir tane beyaz hırkası oluyor, bir tane hardal sarısı yeleği ve battaniyesiyle. Bunların hepsi 0-3 yaşa da uygundur. İstediğinizi alabilirsiniz. Uzun zaman kullanabilirsiniz. Buradan açmamı istediğiniz yine pembe. Pembe istiyorsunuz. Şunu mu açayım acaba? Yoksa şu pembeyi mi? Eğer bir fikriniz varsa söyleyin. Açık pembe isteniyor. Açık pembeyi açalım. Lütfen düşüncelerinizi, isteklerinizi bana yazın. Şu anda mesajları ben görebiliyorum. Oradan bana okunuyor. Size açık pembeyi istediniz. Açık pembe takımımı göstereyim. Parçalarını şöyle alayım. Bakın yine çok şık pembe beyaz yapılmış bir battaniye. Gördüğünüz gibi kenar su yolları da geçilmiş. Gayet güzel bir battaniyemiz var. Şöyle parçalarını sizlere göstereyim. Yine atkımız, bot patiklerimiz, yeleğimiz. Bu daha fazla beyaz üzerine yapılmış çok şık bir takım. Ve kapşonlu hırkamız. Kollarında da motifleri var bakın. Uzun kollu bir hırka, aynı zamanda kapşonlu. Eğer pembeyi sevdiyseniz de bu şekilde size pembe bir takım gönderebiliriz. Pudra çok güzel. Ayıcıklı olanlar var. Şuradan istediğiniz bir tane daha açacağım. Şu anda Kedili mi isteniyor? Gemili. Gemiliği açayım o zaman. Tamam. Şu gemiliği açayım. Bir tane de size gemili takım göstereyim. Bakın yine parçalarını şöyle çıkartalım. Her birinin gerçekten çok güzel. Renk uyumları muhteşem. Muhteşem işçilikle, kaliteyle hazırlanmış bir gemici takımı battaniyesi. Burada bir yeleğimiz. Uzun kollu bir hırkamız. Bakın. Sıcacık tutacak çocuğunuzu, torununuzu. Gerçekten çok güzel ürünler. İşte böyle bir atkımız. Ve bot patiklerimiz. Gemici sevenler buyurun. Burada. Siz hangisine? Beyazı, güllüyü de açacağım. Beyazı sürekli soruyordunuz. Kalpli beyazı, o da burada. Peki güllüyü de açalım. Bakın bu da çok şık. 6 parça bir takım. Aynısının sarısı da var. Farklı desenleri var. Bakın hem popcornlu hem çiçekli. Şöyle size göstereyim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten birinci kalite işçilik. Kocaman bir battaniye. Şöyle bu battaniyeler 95 santim civarında her biri. Çok şık pudra bir yelek. Şöyle koyalım. Bakın pudra yeleği pudra olduğu için uzun kollusunu beyaz yaptık. Ama takımla uyumlu olsun diye yine motifler ekledik. Buraya kollarına popcornlar ekledik. Bunun şapkası aşırı şık. Şapkanın tatlılığına bakar mısınız? Tam bir kız modeli, muhteşem bir takım oldu. Yine ayakkabıları çok tatlı, inanılmaz güzel iki ayakkabısı ve pofidik pofidik popcornları yapılmış bir atkısı. Ya bu kadar güzel modeller, bu kadar güzel çeşitler. Hangisini açsam hepsi birbirinden güzel. Siz de çok beğeniyorsunuz. Bakayım ne diyorsunuz? Tamam. Yazdıklarınıza ben de bir bakıyorum. Şöyle çeşitleri gösterelim. Mavileri gösterelim. Açmamı istediğiniz bir takım varsa fiyatlarda tabii ki yardımcı oluyorum ve bu fiyatlara son kez şu an indirimli fiyatlarla, eski fiyatlarla yılın sonu gelirken yeni yıla geçmeden önce her şeye zam geliyor. Eski fiyatlarla bunları son kez bitiriyorum. Açmamı istediğiniz bir ürün varsa bakıyorum mesajlara.
Maviyi açar mısın? Evet, maviyi de açayım. Acaba hangi maviyi açayım? Ayıcıklı maviyi mi açayım? Yemeniden bir tane açmıştım. İsterseniz burada da ayıcıklıyı açayım. Son olarak da ayıcıklı mavimi açıyorum. Şöyle şunları birazcık kenara çekeyim. Şuradan kendime yer açayım. Maviyi size gösterebilmem için. Yine parçalarını buraya çıkartayım. Bakın ürünün gerçek halini, gerçek rengini, işçiliğini, desenini, her şeyini size gösteriyorum. Buyurun. Hem popcornlu hem ayıcıklı tam bir erkek takımı ve çok büyük güzel bir battaniyesiyle birlikte. Bakın muhteşem bir battaniyesi. Yine yeleğimiz. Gördüğünüz gibi yeleği mavi yaptığımız için bu sefer ayıcığını yelek beyaz olduğu için ayıcıkları mavi. Her zaman birinci kalite işçilik, uyum, güzellik. Bakın hem kollarında motifleri var hem şapkasında ayıcıklarımız burada devam ediyor. Erkek çocuklarım atkımız ve bot patiklerimizle. Eğer ayıcıklı bir takım isterseniz bunun sarısı var, pembesi var. Sadece erkeklere göre çalışmıyoruz. Hem kıza hem erkeğe uyanları var. Sadece kızlar için hazırladıklarımız var. Bu arada sizlere telefon numaramı söylemeyi unuttum galiba. İstanbul'un ceyizi farkıyla bütün ürünleri sizlere hazırlıyoruz. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Yeşili, kahvesi, kırmızısı. Bakın her çeşidi var. Mavisi, pembesi, pudrası. Dünyanın her yerine kargomuzda var. İstediğinizi sipariş oluşturabilirsiniz. Takımların fiyatını şimdi söylemiyorum çünkü canlı yayın bittikten sonra üstünden bir ay geçmeyecek, bu fiyatlar değişecek maalesef. Bugün söylediğim bir fiyatı geçmişte videoyu görüyorsunuz, bana soruyorsunuz abla burada bu fiyat niye şimdi farklı söylüyorsun diye. Lütfen bana mesaj atın, güncel fiyatı size söyleyeyim ki. Düz beyazı açtım Öznur Hanım. Düz beyazı size şöyle tekrar göstereyim. Düz beyaz sadece kalplerden oluşuyor. Dümdüz böyle bir dolgulu kalp, bir beyaz kalp. İçerisinde şöyle çok şık bir beresi var. Yeleği var. Şöyle size tekrar göstereyim. Yeleği var. Kapşonlu hırkası var. Şu atkısı, ayakkabıları ve hırkasıyla, uzun kollu hırkasıyla şöyle size tekrar beyazını göstereyim. Hepsi birbirinden güzel, çok şık modeller. Maviyi de az önce açtım.
Beyaz kalpli olanı evet bir daha gösterdim size. Şöyle bu hırkası, bu ayakkabıları, burası arkası, yeleği, şapkası. Bakın bu altı parça bir takım ve böyle kocaman popcorn kalpler yapılmış. Beyaz bir düz sade. Tabii ki yazın lütfen, WhatsApp'tan yazın. Yeşil olanın bakın su yeşili. Şurada açtığım su yeşilinin modelini şöyle göstereyim. Şurada açtığım pembeyle aynı model. Hangisiyle? Pembeyle değil. Şununla aynı modelde yeşil. Gördüğünüz gibi onların hepsini açtım. Fotoğraflarını size gösteririm. Hepsinin tek tek açık halde çekilmiş fotoğrafları var. Ürünleri çok daha net görebilirsiniz. Burada bakın canlı yayında nasıl ki gösteriyorum. Ürünün gerçek hali işte bu. Gördüğünüz gibi her biri 0-3 yaşa uygun. Hatta çocuğun durumuna göre müşterilerin büyük yaptığımızı çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bakın çocuğun durumuna göre daha büyük yaşlarda bile giyebilir ama ben garanti olsun diye 3 yaşa kadar diyorum. Ufak tefek çocuklar gerçekten çok güzel kullanır. Kedili takımı özellikle istediniz. Emine Hanım, Fatma Hanım su yeşilini özellikle istiyorlar. Su yeşilinin açığı da var, koyusu da var. Bakın su yeşilinin desenini şöyle tekrar yakından göstereyim. Dörtlü baklava dilimli, kareli. Aynı burada açtıklarım gibi. Bakın aynısının mavisi de var burada. Her birini açtım. Aynı desenlerin sizlere böyle göstereyim. İster çiçeklisi ister su yeşili de özellikle hem kıza hem erkeğe kullanıldığı için çok beğeniliyor. Sürekli zaten istenen modelleri tekrar tekrar yapıyoruz. Kimileri almışken kız rengi olsun, ille de pembe olsun, pudra olsun istiyor. Kimisi benim aslan gibi bir oğlum oldu, mavili olsun diyor. Kimi de almışken hem kıza hem erkeğe uysun diye ara renkleri seviyor, sade beyazı seviyor, su yeşili, kahve, kırmızı, bordo. Ama bende her renk var. Siz hangisini istiyorsanız dünyanın her yerine gönderiyorum. Hepinizi beklerim WhatsApp'tan. Bana ulaşabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Şöyle numaramı son kez göstereyim. Diğer ürünlerimi görmek için bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Canlı yayında ürünlerimi gösteriyorum. Gerçek hallerini görebilirsiniz. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.